Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otomatik karıştırıcı yapacağız. Malzemelerimiz bir adet çay kaşığı, motor, kulak çubuğu kutusu, pense, silikon tabancası ve akvaryum silikonu. İlk olarak akvaryum silikonuyla kutunun içini iyice silikonluyoruz. Bu şekilde. Yani tam olarak bu şekilde. Kutunun ortasına bir tane delik deliyoruz. Ve motoru buraya sabitleyeceğiz. Silikon tabancasıyla. Sıcak silikonla böyle. Bu şekilde kurumasını bekliyoruz. Arkadaşlar, kutu tamamen kuruduktan sonra çay kaşığını şu şekle sokup sapına bir tane delik açıyoruz. Bu da kulak çubuğu. Bunu delikten geçireceğiz. Şu şekilde. Daha sonra bu çubuğu motora takacağız. Böyle bir şey olacak. Bu da iki tane kalem pil. Malum fakiriz. Böyle yapacak bir şey yok. Bunu da yaptığımız şeyi yapıştırıyoruz. Şöyle yapıştırdık. Bu bir kurusun. Daha sonra bakarız. Arkadaşlar, pil kurudu. Şimdi bunu bir bardak suyla deneyeceğiz. Şu şekilde yerleştiriyoruz içine. Şu iki kabloyu da yerleştirelim. Böyle. Bu kadar yani.